Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft arkadaşlar, ama normal oynamıyoruz yani. Ümit abimiz var. Ümit abimiz her zamanki gibi Ümit abimiz var ve yanımda Ümit abinin dışında Selim abi var. Selim abi hoş geldin.
Oo,
Hoş bulduk be ya.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasılsınız abi? Nasıl, nasıl gidiyor?
İyi ya, ne olsun? Senden ne haber kardeşim ya?
İyi abi, hayvan oldum bugün ben. Siz insan mısınız?
<laughs> Biz insanız abi.
<laughs> Ay, arkadaşlar <laughs> ben abi ben
Ümit sen mi hayvan?
Abi hayvan oldum hayvan.
domuzum. <laughs> Arkadaşlar Selim abiyle birlikte daha çok videolar için gömçürmeyi unutmayın. Bu arada ekip damadı G T A beşte gümbür gümbür devam edecek. Yakında tabii ki Furkan kardeşimizi bekliyoruz. Her neyse şu anki videomuza bakalım biz. Ee, abi keyifler nasıl, nasılsınız?
Abi iyiyiz be.
Ha, iyiyiz be, iyiyiz be.
İyiyiz be ya. Şimdi ağlayını, ağlayını keseceğim. Bak bir tane tavuk gidiyor. Ümit sen misin lan bu?
<laughs>
Abi abi.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah cezanı vermesin senin.
Buraların kapışması.
Gel buraya. Gel buraya.
Ay ben hayvanım.
Gel buraya. Gel. Ya kim lan bu?
Selim abi, ay, ha, Ümit abi yardım ediyorum.
Kim lan bu?
Selim abi ok sıkıyorum, sen rahat ol.
Lan neredesin? Aa bir tane domuzcuk var, kaçıyor.
O, a,
Kaçmayın. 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 Kaçmayın.
Bak bakayım ya, niye öldürüyorsun beni ya?
Kaçmayın.
sen Ümit abi nasıl?
Ulan.
Hayır.
Takla ki.
Aha hamsi oldu.
Oha.
Aa, taklaya geleceksin. Gel buraya.
Oha.
Gel buraya.
Oha.
Bu, bu kim?
Ne oldu la?
Bu kim? Bu kim?
Abi Selim abi şov yapıyor.
Abi çok deli olaya gireceğim.
Yemin ediyorum helal olsun Selim abiden.
Oğlum.
Arkadaşlar bomba bir like sayısı bekliyoruz sizlerden.
<laughs>
Yani böyle patlatalım.
Aynen. Deli bir
Aa bir de bir ben de birini buldum. Bir tavuk buldum, kesiyorum şu an.
<laughs> Abi yersin artık iftarda.
<laughs> Var.
Dur, dur, dur ben abi ben bir saklanacağım arkadaşlar. Ben bak saklanacağım. Evet arkadaşlar işte. Aha bu kim? Kamikaze.
Tamam da sen de mi hayvansın Emrecan?
Hayvanım da abi Selim abi sağ olsun bir buçuk kalbimi bıraktı. Canım da çoğalmıyor.
Abi bitireceğim seni.
Vallahi bitirdi.
Bitireceğim.
Bit Aa Selim abi görüyorum.
Bitireceğim. Zaten
Selim abi dur kımıldama, ok atayım dur.
Neredesin? Neredesin lan?
Aa Ümit abi de görüyorum. Abi dur.
Hani lan?
Aa bir dakika. Kesin burada bir yerde. Kesin burada bir yerde.
Şu mu?
Kesin burada bir yerde. Ah! Ah! Biri sıktı.
Tarlanın içinde mi lan?
Aa biri sıktı.
<laughs>
Aa tavuk musun lan sen?
Aha orada bir tane.
O ben değilim, o ben değilim. O ben değilim.
Sen tavuk. Tavuk musun? Tavuk musun?
Yok yok.
Abi nasıl hızlı koşuyor öyle ya?
Lan öküz gibi gidiyor ya.
Selim abi durun, Selim abi durun durun, o ben değilim.
Yo, Panda H D yazıyor la.
Aha vurdum.
<laughs>
Abi sıkıyor bana ya.
Emrecan oğlum sen burada bir yerdesin ha.
Abi lag var.
Gel lan buraya.
Aha. Öldür. Ölmemiş lan.
Aa, gel buraya. Gel buraya.
Vurdum.
Gel buraya. Emrecan seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Selim abi dur, Selim abi burada vurayım bir.
Seni bulacağım.
Abi üst katta bir tane domuz var ha, o mu?
Aa bir dakika. Nerede? Hangi üst katta lan?
Hayır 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 o değilim.
Abi ben Emrecan'ı buldum herhalde.
Yürek tabi lan.
Aha.
<laughs>
Abi Emrecan burada, gel gel.
Nerede lan? Nerede? Geliyorum.
Aşağı attım.
Geliyorum. Nerede?
Oha yazıklar olsun.
Böyle bir tane ev, bir tane ev üst katında.
Ha gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm geliyorum.
Şu an merdivenlerden çıkıyorum, sıkıyor bana. Aha orada.
Öldürdüm.
Ya.
<laughs> Öldürdüm.
Öldürdü beni ya.
Dur. Ah Selim abi.
Evet. Lan oğlum nasıl öldün?
<laughs> Selim abicim. Hayır hayır.
Abi biz ok atamıyoruz.
Aa, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aa, oğlum sen kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Aa, lan lan lan.
Öldüm.
Oo, taklaya geldi.
Öldüm ya, taklaya geldim harbiden ya.
<laughs> Öldürdün mü abi?
Ya Ahmet diye biri öldürdü seni ha.
Yazıklar olsun Ahmet.
<laughs>
O kadar... Ama neyse ben Ümit abi öldürdüm abi. İçime doğdu yani, şey oldu.
Vallahi helal olsun.
Ya.
Ulan ya.
Evet.
Şimdi kaç kişi kaldı abi?
Abi altı hayvan kaldı.
Altı tane kaldı abi hayvan.
Ee, oğlum o hayvanları bulup öldürelim.
Aynen aynen.
Abi hayvanlar iyi sıkıyor ya.
Abi hayvanlar iyi sıkıyor da. Ölmüyorlar.
Ya.
Bizde şey, bizde niye ok yok avcılarda?
Var var, bizde de var ok.
Var var, nasıl yok?
Sende yok mu?
Ümit abi nasıl yok?
Var oğlum ok.
Ha o ok işareti yok diye envanterinde Ümit abi, o envanterinde.
Ha, şimdi buldum şimdi.
Sınırsız o-
<laughs> Ne be?
Ne abi? Ümit abi.
<laughs>
Bak bak Selim abi, Selim abi.
Ha, Ocelot, Ocelot, Ocelot.
Gereksiz ne yapıyorsun burada?
Aa, aa kaplan gördüm. Selim abiler kovalıyor. üç kişi kaplana giriyorlar. dört oldular.
<laughs> Ben de tanıyorum şu an.
Gel gel.
<laughs> Gel buraya oğlum. Gel buraya lan.
yirmi otuz kişi bir şeyin peşindeyiz.
Kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın.
Yazıklar olsun.
Kes lan önünü. Önünü kessene oğlum şunun.
Nerede nerede?
Ya.
Beyler altmış saniyemiz kaldı ha.
Abi kaybedeceğiz büyük ihtimal.
Aynen aynen. O, ordu gibi dalıyoruz abi şu an.
Aa orada bir şey daha var. Aa orada bir hayvan daha var. Kaçıyor tavuk, kaçıyor bak, tavuk kaçıyor.
Nerede lan?
Dalın beyler dalın, süre doluyor dalın.
Gel bakayım baba.
Ya bu Ocelot bizden hızlı mı koşuyor abi?
Abi hayır. Ya herhalde hayvanların artık öyle bir özelliği var.
Aha. Şurada bir tavuk var, gel lan buraya.
Tavuğa tavuk tavuk tam. Ocelot'u sen al Selim abi.
Abi Ocelot peşindeyiz de. Aa tavuk geliyor.
Burada Selim abi, al onu.
Gel buraya lan, gel buraya lan, gel buraya lan, gel buraya lan.
Katniss. Katniss. Ve son Katniss. Oh yeah.
Oh yeah.
Helal olsun be.
Efsane vurdum. Abi üç kişi hadi alabiliriz bak, hala imkanımız var.
Okay. Tamam. Tamam,
on
Yalnız abi
tamam, tamam.
dokuz saniye var. Nerede bulacağız onları?
Selim abi, Ümit abi bir şey fark ettiniz mi?
Helal.
Sağ yukarıda bugün ayı ayın yedi yedi iki bin on yedi full yedi günü bugün. Bugün yedi o zaman o zaman arkadaşlar bu videoya yedi yedi like bekliyoruz.
Evet. <laughs>
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi
Evet, yedi yüz bin.
<laughs> Aynen.
like.
<laughs>
Nerede abi, neredeler? Bir kişi bir şey diyeceğim, kazandı abi.
Adamlar bitirdi ya.
Bir kişi kazandı. Bir hayvan kazandı.
Abi çok az kaldı ya. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı.
Adam nereye saklandıysa ooo.
Bitti bitti abi, bitti, oyun bitti, oyun bitti. Kazandım.
Abi.
Neyse.
Neyse bir daha bir daha çevirelim bakalım ya.
Aynen arkadaşlar, bir format daha giriyoruz, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En sevdiğim harita, geleneksel klasik harita. Evet.
O
Abi insan mısınız?
hayvanım.
<laughs> Ümit abi.
Ben hayvanım.
Ben de hayvanım. Abi hangi hayvansınız?
Bakayım abi.
Sağda tavuk.
Tavuk.
Ümit abi sen?
Ya.
Ben at.
At mı? Dur bir dur bir Ümit abi dur bir. Kımıldama bir dur bir.
Geçtiysen herhalde oydun sen. Koşuyor değişik değişik, neyse. Buradan bir tavuk seçeyim. Köpek.
Ben koşar mıyım la?
Oo, sen artık şimdi kımıldamazsın bile.
Ocelot var.
Aa, Ümit abiyi gördüm. Ümit abi seni gördüm ha. Bak bu tavuk benim, bu tavuk benim.
Lütfen gördüm deme. Hangi?
Zıplıyorum.
Kapının önündeki mi?
E, zıplıyorum karşında, görmüyor musun? Ha!
Ümit'i öldüreyim mi lan?
Öldür abi, öldür.
<laughs> Dur dur Ümit'i Ümit'i öldüreceğim. Ümit bittin oğlum sen.
Neredesiniz ki? Neyse insan.
Ben şu an şeyim abi, kurtum.
Kurt musun abi? Bence abi hepiniz kandırıyorsunuz beni ha.
Yok vallahi.
Abi üç tane hunter var la.
Evet, üç üç avcı var.
Kaç tane? Üç tane mi var?
Evet, dört oldu.
Ee. Aha biri geliyor, lütfen görme beni, lütfen görme beni, lütfen görme beni, lütfen görme beni. Nasıl gördü ya?
<laughs>
<laughs>
Al lan al oklarımı ye.
Neredesin abi?
Beni sıkıştırdı, okum da bitti ya.
E, o zaman öleceksin abi, ölmeyi bekleyeceksin.
Dur dur kurtarmaya geldim seni.
Öldü la.
Aa taklaya geldi.
Ağzını kırdım.
Ümit abi de öldü. Ümit abi yukarıdayım bak, gel gel.
Aynen avcı oldum.
Gel.
Nereden attın oku? Aha gördüm seni.
Aa.
Çılgın tavuk.
Başka adam da gördü ya.
Çılgın tavuk gel buraya.
Yapıştır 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 yapıştır.
<laughs>
Ümit abi arkandayım, Ümit abi bak arkandayım ben baba.
Dostum nereye gitti o?
Arkana gel gel.
Geliyoruz biz, geliyoruz.
Bu adam akıllı.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Oğlum
Oo taklaya geldi.
Vay yavrum vay.
beşinci altıncı katlar var lan.
Ümit abi en üstteyim, en üstteyim, o ahırdayım.
Aldım.
Aşağı düşen sen değil misin?
Hayır ya.
Dur biz ben birini buldum, onun peşindeyim, öldüreceğim onu.
Ben seni bulayım dur. Zıplıyorum.
Ümit. Ümitciğim.
Ana!
Ver.
Ana takla king.
Vay, oğlum kaçarım. Kaçarım.
Selim abi neredesin?
Kaçarım. Ha.
Yardıma geleyim Selim abi.
Ha.
Baba.
Ha. Kaçarım.
Baba gel buraya baba.
Ka Çabuk yanındayım.
Selim abi geldim yardıma. Selim abi arkandaki adamı attım.
Çabuk yanındayım.
Aha bir daha buldu.
Selim abi kaç.
Daha kaçarım.
Lan tavuk. Gereksiz tavuk.
Kaçarım oğlum.
Kaç.
Kaçarım. Kaçarım.
Selim abi kaçtı kaçtı kaç.
Selim abiyi kaçırdım ya.
Öldür Ümit abi, öldür Ümit abi, öldür.
Gel buraya gel.
Oha! Selim abi sakin ol ya.
Diyorum Ümit.
Ne oldu? Tek mi buldun lan?
<laughs> Ümit öldür. Lan oğlum.
Aha.
Bitir.
Gereksiz gel buraya.
Bitireceğim seni.
Gel buraya gereksiz.
Bitir.
Ah! Arkadaşlar sağlı solu tavuklar saldırıyor. Tavuk.
Evet, tavukların gücü adına.
Vallahi bu nasıl bir şeydir?
Uah!
Ümit seni bitireceğim.
O bu arada çektiği herkese selam. Ümit abi helal be!
Oha ya.
Aa, takla ki.
Taklaya geldi.
Vay yavrum vay be, adamlar Hunter öldürüyor ya.
Selim Selim abi var ya, adamsın ha. Bu arada <coughs> arkadaşlar özür diliyorum.
O, lan kaçıyorum. Kaçıyorum peşimdeler. Yalnız kazanacağız Emrecan.
Ya abi çok zor, benim canım az.
altı tane.
Nasıl az ya?
Abi daha on dört tane animal var. Bu nedir ya?
Abi alayını temizledik. Alayını.
Abi dur ha. Korkuyorum ya.
Aha birini buldum. Geber geber geber.
Arkadaşlar çok odaklı olduğum için şey, harbi öldürdü.
Öldürdüm. <laughs>
Dekko Kars diye birisini öldürdü.
Ya.
Hop şuraya çıkalım. Tamam. Abi ben en üstteyim.
Emrecan neredesin? Buluşalım mı?
Köşeye pusmuş, affeder mi?
Abi en üstteyim, en üstteyim. Gel en üstteyim.
Aha birini daha bulduk. Saldır Hasan'ım saldır.
Selim abi.
Abi kaçıyorum.
Kaçıyor musun?
Kaçıyorum. Önümde bir tane kurt koşuyor. O sen misin?
Seni gördüm, seni gördüm. Ha, o kurt ben değilim, o kurt ben değilim.
Tamam. Sen değil misin?
Burada bir
Yok yok.
Tamam.
tane kurt var, onu
Kaçıyorum abi.
Odaklıyım arkadaşlar.
alacağım.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Ümit!
Aha. Abi yine mi sensin?
Tamam.
Aynen. Gel buraya Ümit. Gel buraya Ümit.
Beyler bana yardım edin, destek istiyorum.
Nerede? Nerede? Nerede Selim abi?
Allah kim takla king. Allah.
Aa, lan öldürdü beni.
Oo! <laughs>
Öldürdü mü? Yaptım mı yani bunu?
Emrecan. Seni bitireceğim.
İntikamımı aldım babadan.
Emrecan seni bitirmeye geliyorum oğlum.
Ya vay be Selim abi.
Bitirmeye geliyorum.
Selim abiyi aldık oğlum. Aha.
Seni bitireceğim.
<laughs> Yapmayın abi.
Seni bitir. Seni bitireceğim.
Köpek kim?
Seni bitireceğim. Seni bitireceğim oğlum.
Oğlum bir köpeği öldüremediniz yirmi kişi ya.
Abi sekiz kaşık kaldı. Kaç dakika var bu arada?
Ha gördüm.
Bak.
Gördüm. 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 Emrecan o sen misin?
Hayır abi en üstteyim.
En üstte derken. Ha, dur bakayım bir.
Adam gitti.
Abi adamlar ne koşuyor ya.
Of arkadaşlar efsane kaçıyoruz. O yüzden acayip odaklandım, kusura bakmayın.
Vallahi bu nasıl bir şeydir arkadaş?
Oğlum dur.
Yetişmesi ne kadar zor ya.
Dur, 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 dur. Lan oğlum nerede? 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 Emrecan yok burada abi.
Ben yokum abi, ben kayıplara karıştım.
Lan oğlum. Var ya sırf seni
Aha sıkıştırdım birini. Öldürdüm. Bean S, Bean S diye birini öldürdüm abi.
Kimi öldürdün? Aa, aa bir dakika.
Oh.
Ocelot gördüm.
üç saniye kaldı ya.
üç tane B G G.
Bu.
Evet işte buyum. Neredesiniz? Neredesiniz abi?
Ya.
İşte bu arkadaşlar,
Ya.
Vay be.
efsane kazandık. Daha fazla uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Kısa ve öz tadında olsun istedim. Demek istediğiniz son bir şeyler var mı abi?
Helal olsun, iyi kaçtın.
Beğenirseniz arkadaşlar bu ekiple birlikte çok güzel serilerimiz olacak.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden videoyu
Survival serisine de başlamayı düşünüyoruz Minecraft'ta. Ee, G T A'da gelecek onun dışında.
Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.